Yine burada da ufak bir alıştırma. Artık ünite sonu değerlendirmesi gibi düşünün. Size burada ufak bir metin verdim. Bunların doğru çekimlerini boşluklara yazmanızı istiyorum. Yine zamir, fiil çekimi, bunlara çok dikkat edin. Kişilere, sayılara, durumlara. Buna göre çekimlemenizi bekliyorum. Burada ise size verdiğim cümlelerin tenslerini değiştirmenizi istiyorum. Zamanlarını değiştirmenizi istiyorum. Yanlarına yazdım. Mesela aoristos, geçmiş zaman yapmanızı istiyorum. Mellondas, gelecek zaman yapmanızı bekliyorum. Enestotas, şimdiki zamana çevirmenizi bekliyorum. Burada ise parantez içindekileri yine doğru formda boşluklara yazmanızı istiyorum. Beşinci sorudan, hatta dördüncü sorudan itibaren ise işte artikelleri doğru şekilde çekimlemenizi bekliyorum. Belirtme durumu mu yoksa sadece yalın hali mi? Bunlara dikkat ederek artikel koymanızı bekliyorum. Şimdi ise ekranda gördüğünüz soruları kendinize göre yanıtlamanızı bekliyorum. Mümkünse bir kağıda yazın, dilerseniz sözlü söyleyin. Ama lütfen yapın. Burada ise yine ufak bir boşluk doldurma. Daha önce gördüğümüz mevsimlerden, günlerden, aylardan birer soru var. Bir de yaşınızı söylemenizi bekliyorum sizden.